Herkese yeniden merhaba. İlk defa kanalıma gelenler için ben Hande. Bugün baştan da görmüş olduğunuz gibi güzel bir kız. <laughs> Ay yine konuşamıyorum. Gecenin bir saatinde çekersen olacağı bu zaten. Neyse. Başlıktan da görmüş olduğunuz üzere kış ya çıkıyor galiba kış artık. Ben bu video için geç kalmış olabilir miyim? Sözümü tamamlayayım. Kış makyajı videosu yapalım istedim beraber. Ama ülkemizde, daha doğrusu İstanbul'da şöyle 2-3 gün falan kar böyle durdu. Kış deyince aklı genellikle kar geliyor ve kar yok gibi bir şey yani. Hani var da yok. O yüzden böyle kışı dolu dolu yaşamadığımız için kış geldi mi, gidiyor mu, çıkıyor mu o bir türlü anlaşılamıyor. O yüzden kış henüz çıkmadan bu makyaj videosunu yetiştireyim istedim. Güzel bir göz makyajı yapacağız. O zaman başlayalım. İlk olarak her zamanki gibi cildimi nemlendirmekle başlıyorum. Çok memnun kaldığım bir kremden bahsedeceğim size. Diadermi'nin bu Hydralis serisinin kremi. Bunu ben kuzenimde denemiştim. Yanlış almışım ama bundan da memnunum. Bu kremin iki çeşidi var. Birisi ipeksi, birisi de jelimsi. Bu jel olanı. İpeksi olanı normal krem kıvamında. Bu biraz daha jelimsi bir kıvamda. Şöyle size göstereyim, görür müsünüz bilmiyorum. Ben onu almaya gitmiştim. Aslında iki çeşidi olduğunu oraya gittiğimde fark ettim. Kuzenimi aradığımda da telefonu açmadı. Ben de bunu aldım. Yanlış olanı almışım. Ama nemlendirme açısından bu da çok güzel. Jel olanı hem kuru ciltlere hem yağlı ciltlere önerebilirim. O ipeksi krem olanını da kuru ciltler çok sever. Ben çok memnunum. Hem makyaj altında hem normal nemlendirmek için kullanıyorum. Yoğun bir nemlendirmesi var bence. En sevdiğim özelliği çabuk emilmesi. Güzelce bir yayıyorum. Yani kış aylarında hem cildimiz çok kuru hem dışarı çıktığında daha da o havayla birlikte çok daha kuruyor. Yani evde olandan bir 100 katı falan daha kuruyor. O yüzden nemlendirme aşamasını mutlaka yapın. Asla atlamayın. Yani cildiniz ne olursa olsun, yağlı olsa da su bazlı nemlendiriciler kullanabilirsiniz. Bunu da kullanabilirsiniz ama çok fazla uygulamayın benim gibi. Ben biraz fazla uyguluyorum. Mesela şu an şu yanağımdaki emilmeye başlandı hemen. Böyle tabak halinde durmuyor yani. Asla yağlı yağlı bir görüntü ve his yok. Ama cildim şu an neme doydu. O yüzden yağlı ciltlerde kullanabilir diyorum. Şimdi göz çevresine geçiyorum. Göz çevresini mutlaka nemlendirin. Ben bu aralar Jaya markasının bu göz çevresi kremini kullanıyorum. Bunun çok fazla çeşidi var. Şeffaf bir yapısı. Gözaltı şişkinlikleri için makyaj öncesi kullanıyorum ben. Hani bakım olarak değil de makyaj öncesi o şişkinliği bir tık azaltsın diye. Hani çok fazla gözle görülür bir şey yok. Çok nemlendirmesi de yok. Yani ne sevmedim ne çok sevdim. İlk başlarda kullanırken göz çevremi çok fazla yaktı. Ama artık göz çevrem alıştı mı ne oldu bilmiyorum. <laughs> Arsızlaştı. Yakmıyor yani, enteresan. Belki de ben kullanımı biraz daha azaltmışımdır. Neyle başlıyoruz? Göz kapağını nötrlemekle başlıyoruz. Atmamışım yanıma bunu.
Neyse. Kapatıcı süreriz. Sorun değil. Olur öyle şeyler. Maybelline'in bu kapatıcısını göz kapaklarıma baz olarak uyguluyorum. İlla far bazına gerek yok ama farlar işte çizgilerime doluyor vesaire derseniz o zaman far bazı kullanın. Farı tutsun diye değil de daha çok göz kapaklarımı nötrlesin diye rengini kullanıyorum. Zaten yapısından dolayı farı da tutuyor. Uyguluyorum geniş geniş tüm göz kapağıma. Şimdi ben kullanacağım renkten dolayı altına bir baz niyetine bir kalem uygulayacağım. Bu kalem de Essence'in Long Lasting kalemlerinden 29 Berry Fantastic rengi. Tüm göz kapağıma değil de şu katlanma bölgesine kadar olan bölgeye uygulayacağım. Elimle de dağıtacağım. Bunu yapmamın sebebi bordo far kullanacağım. Sizin genellikle dudaklar geliyor galiba. Yani çoğuna bakıyorum hep koyu renk, ruj vesaire. Benim de tam tersi. Dudakları daha tabii ki mat likit rujlar kışa çok daha güzel yakışıyor. Koyu renkler çok daha güzel yakışıyor ama hem dudakları hem gözü koyu tutmayı ben çok sevmiyorum. O yüzden bu makyajda da gözleri koyu tutacağız. Kışın ışıltılı makyajlar tabii ki de çok fazla kullanıyorum. Ama mat makyajları çok daha fazla seviyorum. O yüzden bugün de mat bir makyaj yapacağız. Kullanacağım renk de bordo bir renk. Ya bordo bir renk ne ya Allah aşkına. Bordolar genellikle bendeki bordolar mı öyle bilmiyorum. O kadar far paletim var. 2 tane 3 tane bordo rengi var ve hepsi dağıttığımda pembeleşiyor. O yüzden altına bunu uyguluyorum ki rengini direkt versin diye. The Balm'ın Trimony paletindeki bordoyu kullanacağım. Burada aslında gerçekten çok güzel bir bordo gibi gözüküyor ama dağıtınca pembeleşiyor. Oturta oturta uyguluyorum. Bakın hemen rengini verdi altına. Onu tutacak bir ürün uyguladığım için. Bu da ona yakın bir renk olsun istedim. Şu an gerçekten çok güzel bir bordo oldu. Efsane duruyor yalnız. Bakın. Bayıldım. Kirpik takmak istiyorum. Bu makyaja gerçekten çok güzel gider kirpik. Ve kirpik takınca biliyorsunuz makyajın şu göz kapağı kısmı biraz kapanıyor. O yüzden bu kısmı daha geniş tutacağım. Şöyle kenarlara da getiriyorum iyice. Kullandığım bantlar var benim, bu kenarlara çekilen bantlar. Genellikle siyah eyelinerımsı bir görüntü, dumanlı eyeliner çekeceksem onu kullanıyorum. Şu an video çekeceğim ya, kayboldu. Bildiğiniz kayboldu. Her zaman masamda olan bantlar kayboldu. Koli bandına kaldık. Evet, şimdi bunu bir saat ararız. Buldum. İkiye bölüyorum. Allah'ım düştüm hale bak. Bittiği yerden, gözümün altındaki o hizadan nasıl durmasını istiyorsunuz eyelinerınızı yapıştırdım. Siyah bir kalem alıyorum elime. Akmaya meyilli bir kalem. Siz akmayacağından emin olacağınız bir kalem kullanın. Neden ben bunu kullanıyorum? Şu an akıp akmaması benim için çok önemli değil. Makyaj uzun süre durmayacağım için. Şimdi bunu ilk başta gelişigüzel bir uygulayacağım. Ucu küt bir fırçayla bunu dağıtıyorum.
Çok yoğun bir kalem olduğu için çok duman duman durmuyor. Yani ne kadar dağıtırsam dağıtayım net bir görüntü olarak duruyor. Bandı çıkartıyorum. Her şey çıkabilir şu an. Böyle aynı anda çekelim, action olsun. Nasıl oldu? Bence güzel oldu. Sadece şunun ucu daha uzun oldu. Gözleri burada bırakıp tene geçiyorum. Tende makyaj bazı olarak gözeneklerimi gizleyici bir baz kullanacağım şu gözeneklerimin olduğu yere. Cildim gerçekten pürüzsüz olsun istiyorum. Parmaklarımla uygulayacağım bunu böyle pıt pıt. Uygun fiyatlı gözenek gizleyici bir makyaj bazı arıyorsanız mutlaka bu Farmasi'nin VFX Pro'suna tekrar şöyle <laughs> göstereyim. Bakın gerçekten hemen bir blur etkisi yaratıyor. Fondötenden yine Farmasi'den geçeceğim. Çünkü yüzüm pürüzsüz olsun istiyorum ve böyle mermer gibi olsun istiyorum. High performansını kullanacağım. Elimle bırakıyorum. Maskitamın süngerimin pisliğinin kusuruna bakmayın. Tamamen tembellikten ötürü. Böyle pıt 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 uyguluyorum. %100 bir şu an kapatıcılık yok ama benim için gayet yeterli. Yine Nivea'nın kapatıcısını kullanıyorum. Bunu da süngerle uygulayacağım. Bunu yayarken de şu dağınıklıkları alıyorum. Şu eyeliner'ın altındaki. Normalde ben göz altımı, yani yüzümü çok pudralayan birisi değilim. Transparan pudrayla geçiyorum. Özellikle bu şalıma bulaşmasını istemiyorsam göz altlarıma. Göz altlarıma çok geçmiyordum ama artık geçiyorum gerçekten. Daha özellikle böyle nemli kapatıcılarda ve çizgilere dolmaya çok meyilli kapatıcılarda. Fırçayla yapıyordum ben bunu. Farmasi'nin bu transparan pudrasını çok da seviyorum. Ama artık yeni bir şey keşfettim. O da süngerle yapmak. Şöyle süngerimi alıyorum. Hem bir tık aydınlatıyor diyebilirim. Hemen gözümün altını pudralıyorum. Bence çok daha güzel bir sonuç. Kuruyorsa özellikle göz çevreniz, bunu tavsiye ederim. Göz altlarımı halledeceğim. Kullandığım bordoyu ilk bir geçeceğim. Bayağı buğulu olacak. Hem de şuradaki siyahla karıştıracağım. Siyah kullandığım fırçayı çok hafif bir temizliyorum. Fırçada kalanla dağıtıyorum. Şimdi kirpik takacağım ama öncesinde tabii ki de kendi kirpiklerimi bir rimelleyeceğim. Aslında bende uzun zamandır olan ama çok fazla beğenmediğim, daha sonra kullanım olarak değiştirdiğim ve çok sevdiğim bir ürün. A101'den almıştım. Çok geliyor bu Golden Rose stickerları. Normalde şöyle iki taraflı. Uzunluk veren tarafını değil de diğer tarafını kullandım ve acayip beğendim. Hem çok uygun fiyatlı hem ulaşmanız çok kolay. Siz de kendi kullandığınız ürünlere sürekli şans verin. Beğenmediğiniz ürünü değişik şeylerde kullanımlarına bakın, araştırın ve değişik olarak deneyin. Kirpik de AliExpress'ten üçü de farklı kirpikler. Şöyle göstereyim size. Çok fazla severek kullanıyorum. Yani Muazzamlar gerçekten. Linkini bulursam açıklamalar kısmına bakın, koymuş olurum. Şunu kullanalım diyorum. Şu en baştakini. İki tık kesiyorum. Yani iyi şu anda. Her zamanki gibi Dior kullanıyorum. Duruşu bu şekilde. Çok güzel değil mi? İşte gördüğünüz gibi hemen bu makyajı kapatıyor. Siyah kalemi göz içlerime uygulayacağım. Şu alt tarafa uyguluyorum ama ister istemez bu aşağıya akacak. Bakın daha bütün durdu. Şu an gerçekten muazzam gözüküyor. Orada kaşlarım çok sönük duruyor. Hemen kaşları halledelim. Her zamanki gibi Farmasi'nin kaş farıyla dolduracağım. Kaşımı sabitlemek için renkli bir ürün kullanacağım. Oriflame'in bu kaş maskarasını kullanıyorum. Bu renkli bir maskara. Ucu da böyle küçücük. Bu aralar favorim gerçekten. Tene geçiyorum. Şimdi tende bir ürün kullanacağım kontür için. Ve tam verdim bu çift taraflı, burası da kırılmıştı da. Burası da kapatıcı tarafı. Orasını hiç sevmiyorum. Çok bir kontür rengi değil açıkçası. Yani bir Fenty'nin Amber'ı değil. Uygun fiyatlı, çok istiyorsunuz önerim. Rengini görmüş olun hem de siz de. Eclipse'in fırçasıyla dağıtıyorum. İlk bir şöyle sadece sürdüğüm çizgide, daha sonra yukarı doğru. Biraz daha kontürümsü dursun diye Make Up Forever'ın bu ikili Sculpting Contour Kit'in rengini de size göstereyim. Daha soğuk tabii buna göre. Biraz daha dar bir bölgeye. Çok pigmentli olduğu için kalanını buraya uyguluyorum. Bunu böyle keskinleştirmek için, daha doğrusu bu dağılan bölge var ya, şu an çizdiğim için daha iyi anlarsınız. Dağılan kontür bölgesini toparlamak için kullanıyorum. Aydınlatmak istediğiniz yerleri de şöyle bir geçebilirsiniz. Süngerimle dağıtıyorum. Dağıtması normal kapatıcılara göre bu sticklerin bu kapatıcı kısımları dağıtması daha zor oluyor. O yüzden tavsiyem süngerle dağıtmanız. Gördüğünüz gibi hemen toparladı. Şurayı şöyle bir sert görüntüyü almak için çok hafif kendi çizgisinde dağıtıyorum. Aşağı doğru değil de tamamen kendi çizgisinde. Mesela şu an daha iyi oldu. Allık olarak MAC'in Harmony Stick kullanacağım. Ben bunu böyle geniş geniş hem allık şöyle hem bronzer olarak da uyguluyorum. Çok güzel bir rengi var. Ama bugün daha çok allık olarak uygulayacağım. Umarım çok koyu kaçmaz.
Şimdi highlighter olarak ben aslında MAC'in bu Double Gleam'ini kullanmak istiyordum ama size uygun fiyatlı muadil değil de aynı tonlarda önerisini tavsiye edeceğim. Böyle koyu makyajlarda ben çok soğuk tonlu highlighterları daha çok seviyorum. Özellikle hani kış olarak düşünüldüğünde. Bu Double Gleam de çok soğuk soğuk bembeyaz bir highlighter. Bunun yerine size Gabrielle'in bu highlighter, bendeki 01 numarası. Bu da gerçekten çok güzel bir highlighter. Çok da pigmentli, o yüzden dikkat edin. Gördüğünüz gibi, görüyor musunuz bilmiyorum ama daha iki şey sürdüm yani. Şöyle yaptım yani sadece. Bence bu makyaja bu tonlarda bir highlighter çok çok daha güzel yakışır diye düşünüyorum. Böyle her yerde satılmıyor. Gratis'te, Watsons'ta falan yok. Teddy'de gördüm. Bulduğunuz yerde kapın. 12 lira mıydı, 14 lira mıydı, neydi en son? Ben duruşunu çok fazla seviyorum. Göz pınarlarıma ve kaş altıma da uygulayayım. Şu an çok çok daha güzel oldu diye düşünüyorum. Şimdi dudaklara geçiyorum. Dudaklarda aslında siz gözleri bu kadar koyu tuttuktan sonra dudakları da koyu tutabilirsiniz ki çok gerçekten güzel oluyor. Bu Golden Rose'un gerçekten severek kullandığım 504 numaralı ruju dudak kalemi. Böyle dudak kalemi kullanıp üzerine gloss geçmek çok mantıklı bence. Gayet de güzel duruyor. Üzerine bir parlatıcı geçeceğim. Bu da Lingerie serisinin NYX'in parlatıcısı. Bu olay da en sevmediğim olay şu ucu. Rujun rengi oluyor ya. Bu şekilde üzerine hemen bir sabitleme spreyi sıkıyorum. Bu da Farmasi'nin şöyle Time Locker sabitleme spreyi. Bu şekilde makyajım burada bitti. Dudak rengim orada çok farklı gözüküyor şu anda. Umarım beğenmişsinizdir. Birazdan ben kameranın ışığını bir tık kısıp makyajın son halini de o şekilde size göstereceğim. Kış makyajı deyince dediğim gibi benim aklıma böyle bir makyaj geldi. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Benim gayet hoşuma gitti. Gözler gerçekten buradan çok güzel gözüküyor. Umarım orada da gayet güzel gözüküyordur. Sizin de hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Video önerilerinizi, isteklerinizi vesaire yorumlara bırakabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.